Kerim'in sevabından aynısını inşallah Ramazan-ı Şerif bayramının öncesi Arefe günü e, hatmimizi, mukabelemizi bittiğimi, bitirdiğimizde kendimizin, anamızın, babamızın, geçmişlerimizin ruhlarına hediye edeceğiz. Dolayısıyla bakın eşinize, dostunuza söyleyin kardeşlerim. Ben Kur'an okuması bilmiyorum veya evde yorgun geliyorum dediği gibi bir kardeşimizin. Ya da başım ağrıyor, işte uykusuzum deyip de sakın ömrünüzde bir defa, bir sene on iki ayın içinde bir ay var, o da bir sabah namazına mukabele geleceksiniz, akşam da teraviye geleceksiniz. Bunları ihmal etmeyelim. Sevabı ne kardeşlerim bak onu söyleyeyim. Çok önemli. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, El cennetü müştakun ala erbeati neferin. Ne demek? Cennet dört kişiye aşıktır diyor bakın kardeşim. Neymiş kardeşlerim? Cennet dört kişiye aşıkmış. Dört sınıf insana. Ben sadece bizi ilgilendiren tarafını söyleyeceğim. O da diğerlerini söyleyeceğim. Çünkü sanki ezan vakti geldi. yirmi gece ezan okunacak. Şimdi ezan okununca hepsini giremeyiz. Birincisi ne biliyor musunuz kardeşlerim? Talil Kur'an. Abi beni çekiyorsun, çekme gözünü seveyim.